Hayır, çıkın çıkın çıkın.
Aynen, aynen, aynen.
Oğlum manyak mısınız? Çıkın çıkın.
Çıkmak istemiyorum.
Lan şimdi bunlar buraya hep yıkılmışlar. Olsun mu öyle?
Kocaman böyle. Evet.
Tamam. Bak şöyle olacak bak. Görüyor musun?
Babam geldi mi?
Görüşürüz.
Benim kapım basık.
Hadi gel bakalım.
Burada basık.
Tamam. Hemen kapının ölçülerini alalım. Evet. 45'e 25 bir kapım var. Şimdi diğer kapının da bakalım. Oo, senin bu kapın gitmiş gerçekten de. Bakayım. Evet. Bu 45'e 25 bir kapın daha var.
Yarış arabası yapıyorduk. Yarış yapıyorduk. Bir şey yapıyorduk. Ondan sonra kapı çıktı bir tanesi.
Tamam. Hadi dön bakalım önüne. Şimdi biraz motorunu düzeltelim.
Yarın kapım gelecek.
Senin motorun acımış biraz.
Su ikisi gelecek mi kapı?
Yarın gelecekler.
Tamam.
Bzzz. Bir de tekerleklerini düzeltelim.
Değil mi? Şey kötü mü?
Bzzz. Evet, biraz acımış bu tekerleklerin. Bzzz.
Yarışta mı?
Bzzz. Evet. Senin tekerleklerin çok iyi oldu. Sen burada biraz bekle. Yarın senin tekerleklerin gelecek.
Ben uçamıyorum.
Çekicimiz gelir misin?
Motorum da bitti.
Hemen geliyorum. Tamam hadi gel bakalım.
Çok ağır değil mi?
Evet. Şimdi buna bir kaldırıcı gerekiyor.
Ben çok teşekkür ederim.
Kaldırıcı. Şöyle kaldırıcımızı kaldıralım.
Ne basıyorsun?
Böyle. Tamam taktık. Gel bakalım. Motorların gerçekten bayağı kötü olmuş. Ama ilk önce tamam.
Benim uçamıyorum. Hasta gerekir bana. Hasta var mı?
Hız var bir sürü bizde.
Tamam.
Hoppa şöyle.
Hız topladınız değil mi? Bayağı hız topladınız.
Evet, bir sürü hızımız oldu bizim.
Hızınız nerede peki? Göremiyorum ben hızınızı. Burada değil değil mi?
Şimdi hız basalım size.
O ısıklar. Bana sus istiyordum sabahtan beri.
Tamam. Hoppa. Gidebilirsiniz. Vay, gerçekten bayağı hızlısınız. Ben de şöyle biraz tepeye tırmanayım. Aa, düşüyorum, düşüyorum. Teşekkür ederim. Aa.
Düştü mü?
Evet.
Açamıyordum.
Şunu şöyle çekeyim şuraya.
Bunun neyi vardı anne?
Yazıyor ki.
Ben arabayı Süremiyorum.
Gel bakalım gel. Tamam gel gel gel. Doğru ya, unuttuk. Tıkıcımız.
Bunlar büyükleri kurtarıyor değil mi? Bu da küçükleri.
Evet. Evet, o da küçük arabaları kurtarıyor. Senin neyin vardı?
Benim tekerleklerim gitmiyor, bir de şunlar çalışmıyor.
Bunu hemen seni kaldıralım bir daha. Hop. Şöyle. Tamam. Böyle iyi. Sen bir ters dön bakalım.
Tekrar başlamıyor değil mi?
Tamam.
Aa, çok acıyor ama.
Dikkatli olacağım şimdi. Bak, hazır mısın?
Hı. Gözümü kapattım. Gözümü kapattım.
Tamam. Şimdi seni hemen şöyle yapalım.
Bana hız gerekmiyor. Ama hız olması gerek bende.
O zaman sana hızla basalım.
Var değil mi hız?
Evet, bir sürü hızımız var. Çok bir sürü hız toplamıştık biz. Hızımızı kapatalım. Tamam. Artık hazırsınız. Gidin bakalım.
Bakalım.
Çok iyisiniz. Sıradaki.
Polis benim bir yapıya çalışmıyor.
Tamam, hemen gelin bakalım buraya doğru.
Bir de gözüm görmüyor. İki gözüm.
Hemen düzeltiyorum size.
Bir de polis araba bu yapmıyor.
Şuradan view'unuzu. Tamam, şöyle. Oh, şurada bir tane bir şey olmuş. Size yeni bir tane pil takayım. Ben şurada bir tane pil olacaktı. Buldum. Tamam, çok güzel bir pil taktık size.
Benden mi aldım?
Hayır, burada bak, burada bir tane bir pil vardı. Ondan hemen aldık. Nereyiniz var?
Onlar eski pilim.
Başka neyiniz var?
Başka gözüm ağrıyor.
Tamam, hemen.
Gözüme bir şey battı.
Tamam.
İğne battı.
Klik. Klik, tamam. Gözünüze damla da damlattık. Gidebilirsiniz.
Ya ses var ama.
Sizi düzeltmeyi unuttuk. Şimdi hemen şöyle diğer kapı. Tamam, sesinizi de hallettik.
Bunda ne beşiz? Hadi kalkabiliriz.
Sıradaki.
Ay ben çok yavaş gidiyorum.
Tamam.
Gidemiyorum.
Yani ben çekici gerekiyor.
Küçük mü? O da küçükleri kurtarıyor.
Küçük kurtaran çek.
Diken var bende. Dikenlerim kötü olmuştu.
Arabaya atlayın. Ben yetişemiyorum oraya. Ha, tamam. Gel bakalım.
Esmeseydin. Aldın mı? Ayıcık.
Aldım.
Ne yaptım ya?
Tamam. Aldım.
Benim de şu işim bitmişti.
Senin neyin çalışmıyordu?
Bir de bu şey olmuyor. Böyle.
İlk önce hemen seni hız basalım şöyle. Bzzz, tamam.
Kısım yarıştı.
Şimdi senin dikenlerini düzeltelim. Ay düştü o. Bzzz, tamam, dikenlerini düzelttik. Gidebilirsin artık. Görüşürüz.
Sadece bu kadar mıydı?
Evet, görüşürüz.
Ama daha bak.
Ya, düzelttik ya.
Dikenlerim kötü.
Dikenleri düzelttik ya.
Evet. Benimki iyileşti.
Sıradaki gelsin.
Benim çok ısım yok artık. Isım yok. Benim ısım yok. Ne güzel. Benim de ısım yok.
Sana hız mı vereyim? Tamam.
Bzzz, tamam, hızlandınız. Görüşürüz.
Ay kafam açıldı.
Sıradaki.
Kafam.
Kafam mı acıdı ya? Gel bakalım buraya doğru. Bzzz, tamam. Orayı da düzelttik. Gidebilirsiniz. Görüşürüz.
Daha düşmeyeceğim yarıştan.
Tamam.
Evet kazandım. Dondurmalarım eridi.
Tamam. Koşun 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 koşun.
Ay düştü.
Sizin klimalarınızı yapmamız gerekiyor. Sizin dondurmalarınız erimiş. Hemen klimalarımızı yapalım.
Çok eridi. Dondurma eridi. Yakan dondurma eriyor. Hemen hemen.
Öyle.
Dondurma almış bu. Bu dondurma almış.
Şimdi biraz hava basalım. İçine
Bu dondurma almış.
bunu şöyle arkasıyla hava basabiliyoruz.
Bu dondurma almış.
Tamam.
Ben dondurma almaya gidiyorum.
Tamam, görüşürüz. Sen hemen dondurma al bunu. Tamam, havasını da bastık. Siz burada kalın. Sonra dondurmaya götürecek. Tamam, çok teşekkür ederim.
O sana mı geliyor?
Evet, sıradaki.
Sıradaki trenim.
Tamam.
Benim şey iğne battı şuraya.
Tamam, hadi gel bakalım.
Bir de kulaklarım küçük.
Tamam, hemen düzeltiriz biz.
O da bak benim.
Tamam. Neden mi kırıldı? Hemen buranın bir ölçüsünü alalım şöyle.
Dondurma az kaldı. Çıkın. Teşekkür ederim. Parasını da alıyorum.
25 santimlik bir koltuk var burada.
Geldim.
Yarın gelecek bu parça, tamam mı?
Geldim.
Tamam, ben hemen burada bekliyorum.
Geldim.
Tamam, hadi gel bakalım dondurmalarını al. Oo, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Evet gidiyorum buradan. Ben çocuklar geldim. Benim gerçekten bir şey var.
Bir bakayım ne kadar kalmış. Az kalmış. Ne oluyor ya? Tamam, gel buraya doğru bakalım.
Kulaklarımı şöyle yapıyor.
Tekerleklerinden ses geliyor demek ki. Hemen düzeltiriz biz bu sesleri. Hop hop hop. Tamam.
Bu bebekmiş.
Bzzz. Tamam.
Ben bebeğim.
Bzzz. Tamam. Bzzz. Bzzz. Tamam. Sonra biraz hızlı basalım.
Anne çok var ne? Anne çok mu sanki?
Bzzz. Tamam. Görüşürüz.
Nasıl mı başladım?
Hız bastırdım. Bir bakayım ne kadar kaldı.
Nasıl mı bitmiş?
Hop hop hop. Tamam. Çok az kalmış. Hop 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 hop.
Of, of.
Ne oldu sana?
Benim çekicim. Bak burada ip vardı yok şimdi.
Tamam, hemen sana yeni bir ip bulayım şu arkadan.
Bir de dişime bir şey takıldı.
Bakayım bakalım. Tamam, ip buldum. Şu ipi hemen takayım. Dişine bir şey mi takıldı? Hemen onu da çıkaralım. Şöyle çıkarıcımız burada.
İpi taktım mı?
Çık çık. Tamam, çıkardık ipi.
İpi taktım mı?
Görüşürüz. Hı.
İpi taktım.
Taktık.
Dur bakayım ne kadar kaldı.
Aha.
Evet gerçekten çok az kalmış.
Aa, bak çekebiliyorum.
Vay aferin sana.
Ama çok acımıştı ya. Nasıl? Benim de ısım bitti gerçekten.
Tamam koş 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 koş.
Hey, benim ısım bitmedi. Tekerleklerim ve şu düğmem de çok rahatsız ediyordu.
Tamam. Senin arka pervanende bir sıkıntı var, motor pervanende. İlk önce sana yeni bir motor pervanesi takalım. Şöyle hemen pervaneyi çıkaralım.
Ya ben renkli istiyorum.
Çık tamam.
Renkli mi?
Şöyle. Burada bir tane pervane bulalım.
Rengarenk.
Çıkıt bak. Çok güzel bir pervane taktım sana.
Rengarenk. Bana dondurma yok ki.
Dondurma almıyor. Şimdi senin tekerleklerini düzeltelim. Bir de hız basalım sana şöyle.
Dondurma alsana.
Zzz. Gerek yok mu yine buna dondurma?
İstiyor bu açı çaklamış.
Tamam o zaman. İlk önce tekerleklerini düzeltelim.
Ne oldu?
Bzzz, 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 bzzz.
Tamam, dondurma getiriyorum. Tamam mı?
Tamam.
Dondurma getireyim ben de.
Senin işin bitti. Biraz sana dondurma getirirsen burada bekle. Bakayım şöyle.
Tamam, parayı verdim. Çıkın.
Çok az kalmış gerçekten. Aldım.
Aldı. Ye.
Hadi gel.
Tamam, bitti dondurma. Çok eridim.
Yerine geç bakalım şöyle.
Dondurma istemişti. Sabahtan beri annem almadı. Annem nerede? Annem. Annem burada. Gel. Bu da öyle gitmeyi seviyormuş.
Hadi bakalım. Sıradaki gelsin.
Ben geldim. Kız, benim şey kısım var. Böyle bir yeşilli kısım var.
Tamam. Başka ne istersiniz?
Bir tane de dondurma var mı? İki.
Ama maalesef biz dondurma satmıyoruz. Siz onu gidip oradan almanız gerekiyor. Biz tamirciyiz. Biz tamirciyiz. Biz dondurma satmıyoruz.
Ben de bir daha istiyorum dondurma. Çilekli Ben renkli dondurma istiyorum.
Tamam o zaman gidip alın. O zaman gidip alın. Allah Allah.
Ben de renkli dondurma alayım.
Şunlar da deli midir nedir? Biz para ödetiyorlar ya her zaman.
Bitirdik.
Görüşürüz. Sıradaki gelsin.
Sıradaki gelmiyor.
Sıradaki gelsin.
Tamam. Tekerleklerime çamur bastı. Ve çıkamıyorum.
Tamam çabuk gel çabuk gel.
Aa, batıyorum.
Batıyor batıyor, çabuk koşmalıyız. Çok hızlı olmalıyız.
Batıyorum. Ah, battım. Batıyorum. İmdat. Tekerleklerime şey batmış değil mi? Diken batmış değil.
Hemen bu dikeni çıkaralım.
Hamur bir de dikildi.
Tamam. Tamam.
Ya yıka.
Tamam yıkayalım hemen. Tamam.
Uhu, ey Allah'ım. Benim kırmızı araba neredeydi?
Ah, biraz şöyle.
Biz dondurma alalım.
Bakayım şöyle. Ay.
Çok dondurma almak istedik.
Ah, ben düşeceğim. Kalsın düşürdüm ya.
Biz dondurma yedik.
Bakayım şöyle şuraya. Oink, oink, oink.
Oo.
Tamam.
Kalayım.
Sıradaki gelsin.
Ya bir beyaz gel. Bir beyaz şey. Ben neredeyim?
Hadi gelsenize.
Durun. Dondurma almaya gideceğiz biz.
Oğlum bundan manyak mısınız ya? Şöyle ben de biraz yapayım bari burada.
Hadi ben de dondurma almaya gidiyorum.
Hiç kimse vallahi şey yapmıyor.
Ben de dondurma almaya gidiyorum.
Ben de şu içeriye geçeyim de yatayım.
Ben de dondurma almaya gidiyorum.
Herkes dondurma almaya gidiyor. Ben de içeriye gidip yatabilirim artık. Oh.
Ben de dondurma almaya gidiyorum. Ben de tamire gidiyorum. <laughs> Anne komik. Ben de yerime gidiyorum.
Sen tamir oldun ya, sen de tamir oldun. Hadi siz gidin. Dondurma alın siz de.
Hayır dondurma istemiyorum. <laughs> Bilallerim dişim kırıldı.
Tamam.
Ben de dondurma almaya gitmiyorum. Burada kalıyorum. <laughs>
Sıradakiler gelsin.
Biz dondurma almaya gidiyoruz.
Çıkın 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 çıkın. Çıktım aldınız hepiniz. Görüşürüz. Bugün de bitti. Evet, artık dükkanımızı kapattık. Siz gelip tamir olmadınız. Hayır, artık dükkanımızı kapattık. Giremezsiniz içeri. Sen de çık bakalım. Sen de çık bakalım. Gidin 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 gidin.
Ne ya?
Kış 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 kış. Çık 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 çık. Oğlum oğlum çık lan.
Aa, dişim kırıldı.
Hemen kapatmalıyız. Çık çık çık. Tamir aleti tamir.
Ayarım.
Ay ay ay.
Ayarım.
Elimiz gidiyor. Kapat kapat kapat.
Aa.
Aa! <laughs> Şimdi buraya kıracağız.
Ya korkma.
Oley! Kaç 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 kaç.
Korkma kırıldı.
Hemen tamir etmeliyiz. Ha, hepinize vururum. Sen miydin? Tamam, çıktık. Hayır, çıkın çıkın çıkın. Oğlum manyak mısınız? Çıkın çıkın.
Çıkmak istemiyorum.
Bunlar şimdi bunlar burayı hep yıkmışlar. Olsun böyle.
Kocaman benim. Evet.
Bak şöyle olacak bak. Hazır mısın?
Babam gelsin buraya.
Görüşürüz.